Feyyaz hoş geldin. Benim bel altı espri yapma hastalığım var. Sürekli her ortamda bunu yapıyorum. İnsanlar rahatsız olduğunu söylüyorum. Mesela diyelim ki benim iki kolum yok. Sen de Feyyaz gel bir sarıl bakayım bana ya dedin. Tamam mı? Ben buna çok gülerim gibi geliyor. Yaşamadan bilemezsin. Belki o lan senin diyeceğim belki. Abi benim metroda insanların ne giydiğine bakma huyum var. Allah Allah. Bir dayak ye bakalım o zaman görelim durdurabiliyor musun? Şoför bana paramı yavaş yavaş saya saya aheste aheste geri veriyor. Ha ben bunu biri diyor zannettim. Şu...
Ben bu değilim ne demekmiş bu? Ben bu değilim.
Merhaba arkadaşlar. Feyyaz Yiğit'le Dert Dinleme Servisi'ne hoş geldiniz. Abi benim metroda insanların ne giydiğine bakma huyum var. Allah Allah. Bu yüzden sapık gibi sürekli insanlara bakıyorum. Bu yüzden dayak yememe çok az kaldı ama kendimi durduramıyorum. Bence bu uğurda dayak yemen lazım. Yani bu, bu sorunu bu çözermiş gibi geliyor bana. Çünkü henüz dayak yemedin ve durduramıyorsun ya. Bir de bir dayak ye bakalım o zaman görelim durdurabiliyor musun? Çünkü hani belki dayak yediğinde çok değişir her şey. Bir güzel dövseler, aa bir dakika ya ben bunu durdurabiliyorum diye çıkabilirsin ortaya. Kurumsal bir mail atarken her defasında merhaba diye başlamak çok saçma geliyor. Aynı kişiye günde yedi defa merhabalaşıyoruz. Eminim karşı taraf da böyle düşünüyordur. Ama kimse harekete geçmiyor. Mail atarken gayet ciddi ve kibar olduğumu merhaba demeden nasıl belli edebilirim? Bu konuda elim kolum bağlı. Hiç kurumsal bir şirkette çalışmadım. Hep lakayt yerlerde çalıştım. Hiç de birbirimize mail atmadık. Bağıra çağıra iş yaptık sürekli. Ee, günde yedi defa merhabalaşmıyoruz kimseyle. Bizim ofiste birisi sana yedi defa merhaba derler, onu döveriz mesela. Ne diyorsun lan sen olur yedinci merhaba. Mailde o kadar olmuyor. Ee, kimse de harekete geçmiyor. Herkes bu kanayan yara yani. Öyle mi?
Evet.
Acaba böyle bir tane banner gibi bir şey yapılsa. Üzerinde böyle animasyonlu selam yazsa. Mesela onu her seferinde otomatik yapıştırıyor olsa.
Aa evet.
Ya da antetli kağıt gibi şirketin logosu olur ya. Maillerinde selamı ve sevgileri var animasyonlu. Arasına derdini yazıyorsun. Bence böyle olabilir. Neden olmasın?
Bu olur bu arada.
Yani hiç bir sıfır tecrübeyle böyle bir öneri getirebildim. Annem ya arkadaşlarıyla ya da akrabalarla bir yerde otururken beni arayıp telefonu kapatırken arkadan gelen tüm sesleri duymama rağmen herkesin sana selam ver demesi ancak o esnada kimsenin İlker'e selam söyley- söyleyeyim dememesi beni delirtiyor. Ya insanlar bana selam söylememiş ki anne neden bana yalan söylüyorsun? Bunun önüne nasıl geçebilirim?
Şimdi bunun iki yolu var. Bir, bir çok meşakkatli bir yolunu bulup herkese selam söylettirtmeye yolunu tercih edebilirsin. Hani hayatta bir takım önemli, bir sıra önemli karar alıp vardığın noktada artık herkes tarafından selam gönderilen birisine dönüşmek var. Birinci çözüm bu. Ve bu sayede artık annen yalan söylemiyor olur. İkincisi e, daha kolay olana annen niye yalan söylüyorsun sen demek var. Burada da annen sana ne lan der, konu kapan. Bu arada sana ne lan deyince birçok konu kapanıyor, onu fark ettiniz mi? Sana ne lan? Tamam işte. O da onu sana onu der. Feyyaz hoş geldin. Benim bel altı espri yapma hastalığım var. Sürekli her ortamda bunu yapıyorum. İnsanlar rahatsız olduğunu söylüyor. Bu sefer iyice kötü espri yapıyorum. Ne yapmalıyım? Bel altı espri insanları rencide edebilecek türde espriler değil mi bunlar?
Yani.
Yani.
Yani ofansif dediğimiz.
Mesela diye ha ha mesela senin kolun yok. Kolu yok. Bu kadar değil. Yani, yani kolu olmayan birine tut bakayım şunu gibi. Ya da iki kolu yok, gel bir sarıl bana ya diye dedin mesela. Bu bel altı. Bunun muhatabı rahatsız olmuyorsa kimseyi ilgilendirmez bu arada. Evet. Mesela diyelim ki benim iki kolum yok. Sen de Feyyaz gel bir sarıl bakayım bana ya dedin. Tamam mı? Ben buna çok gülerim gibi geliyor. Yaşamadan bilemezsin. Belki o senin diyeceğim belki. Ama şu anki e, akıl şeyimle, sağlığımla bu bana çok yani belki de öyle bir şey olacak ki bu şakayı bana yapabiliyor olacaksın. Bu da başka kimseye ilgilendirmeyecek. Anlatabildim mi? Kimse sana ne biçim şakalar ya diyemez eğer ben okeysem.
Barışıksan kendinde sıkıntı yok.
Evet. Hayır, sen de bunu biliyorsan tamam mı? O kimseyi ilgilendirmez. Onun dışında e, kötü espri diye de devam etmiş. Yani insanlar rahatsız olunca da kötü espriye geçiş yapıyor. Ne yapmalıyım? Bence bu, bu süreçten kötü espriyi çıkart. Hani kötü espriyi herhangi bir durumun arkasına yapma. Hani orada o rahatsızlıktan kaçmak için hemen bir espri yapayım'a koşuyorsun. O da kötü espri yapıyorsun sonra. O kötü espriyi yapma. E, bel altı espri işini de e, buna okey olan insanlara yap. Zaten hani henüz yeterince tanımadığın birisine öyle bir espri yapma. O da yapamayacağından değil. Niye böyle başını ağrıtasın gün içinde yani? Günlük hayatta bu takım sıkıntılardan kaçınmalıyız. Neden yani? Anlatabiliyor muyum? Yeni tanıştığın birisi, kolları yok, gel bakayım bana bir sarıl. Tanımıyorsun. Belki bu şakadan hoşlanacak, çok gülecek. Belki hani bu bir anda şey olacak. Ama hani sen lan dedi mesela. Ne yapacaksın sonra? Ya kardeşim yanlış anladın deyip sen sarılacaksın bu sefer, daha büyük hakaret.
Abi minibüse bin bir zorlukla biniyor, bin bir zorlukla kendime yer buluyorum. O sıkışıklıkta daracık kot pantolonumdan paramı minibüste bulduğum her şeye, buna teyzeler ve amcalar da dahil, tutunarak çıkarıp şoföre veriyorum. Ben teyzelere ve amcalara tutunarak hayat, hayatta ve ayakta kalmaya çalışırken şoför bu koşullar altında bana paramı yavaş yavaş saya saya aheste aheste geri veriyor. Ha ben bunu biri diyor zannettim. Şu, hani şöf, birisi, ben şoförüm biri yavaş saya saya ver yavaş diyor mesela zannettim. Aheste aheste geri veriyor, deliriyorum. Vakit geçiyor be, öyle düşün. Mesela o şöyle düşün, o yolculuk beş dakika sürecek. Bunun beş dakikanın tamamını <sighs> diye geçirmiyorsun da bir his var. Dolmuşçuya deliriyorsun ve yolculuğu deliliğe, delirmeye yediriyorsun ve e, dikkat et, bu tarz yolculukların hepsinde nasıl indiğini anlamamışsındır. Çünkü vakit çok hızlı geçmiştir sana. Bence dolmuşçular bunu biliyor da yapıyor.
Ama
Dolmuş içerisindeki e, uzay zamanı bükmek için para üstlerini yavaş gönderiyorlar. Bence dolmuş şoförleri dolmuş içinde yaşanabilecek her şeye zemin hazırlamaya çalışıyorlar. Hani ne yapalım da bir şeyler çıksın bu dolmuşta diyorlar. Ama her tarafı demir değil mi onun ya? At elini şöyle bir yere.
abi bazen o kadar kalabalık oluyor ki böyle oksijen
Sarıl amcanın birine. <laughs> Arkadan böyle. Diye gidin. Şöyle küçücük bir yer de mi olmuyor? Şöyle iki parmağınla tutup. Böyle dur.
bulursan çok şanslısın.
Onlar da hep sıcak oluyor.
Birinin elinin sıcağı teri.
Evet.
Canı sıkıldı değil mi?
Kötü. E sen şu olabilir. Dolmuşa bindin. Para vermen lazım. Sen de yavaş yavaş aheste aheste çıkart paranı. Önce tutunacak bir yer bul. Yani böyle acil parayı vermen, hemen inmeyeceksen mesela. Yolculuk var, daha yirmi dakika var. on beş dakika bekle. Tamam mı? Artık dolmuşçu parasını göndermeyenler de dediğinde dolmuşçu. Uzatamayan, parasının üstüne alamayan falan yaptığında yavaşça ver. Zaten herkesten sonra verdiğin için e, şeyin o kadar beklemez muhtemelen paranın üstü. Onu alır ve verir diye düşünüyorum. Bu hanginizin sorusu?
Benim. Yok. Senin.
Ben, Atakan'ın derdiydi, ben biraz değiştirdim onu.
Ben ben sordum. Ama tam olarak böyle değil benim anlatmak istediğim. Böyle duramıyorsun, hareket edemiyorsun.
Hı hı.
Uzatıyorsun, o parayı alıyor böyle. Diğer elliliklerin arasına böyle koyuyor.
Hı hı.
Çeviriyor, oradan yirmi alıyor. Kendi kasasıyla cebindeki paranın transferini yapıyor.
Ha, orada bir muhasebe dönüyor yani.
Heh, onu bekliyorum ben orada gitmeye çalışırken falan.
Hı hı. Peki adam hiç bunu yapmıyor olsa, paran sana hemen geri dönse, tutunacak yerin var mı?
Gidip daha uygun bir yer bulacağım. Evet tabii. Yani o şimdi minibüse binince ilk önceliğin şey oluyor.
Yeri kapıyorlar o sırada mesela.
İnsanların parasını uzatan kişi olmamak. Yani şoföre yakın olmamak lazım.
Evet.
Oradan kaçmak için.
En arkaya oturman lazım eğer mümkünse.
Evet. Ama orada süre uzadıkça başkalarının parasının da trafiğini bekliyorsun artık. Yoruyor insanı.
Şey yapsana, dilsiz taklidi. Feyyaz Yiğit'le Dert Dinleme Servisi Kafa T V'de abone olmayı ve videoları da dikkatle izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.
Ben bu değilim ne demekmiş bu? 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 Ya da sen ne oluyor?